Merhaba sevgili takipçilerimiz. Yeni bir videoda, yeni bir kaynak kitap, ders kitabı tanıtımında tekrar birlikteyiz. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün yakın plana alacağımız kaynak kitap Artı Zeka Yayınlarına ait Atom Konu Föyleri. Şimdi şöyle bir kapağını göstermek istiyorum. Elimde 5, 6, 7, 8 şeklinde turuncu rengin hakim olduğu kaynak kitap olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki Artı Zeka Yayınları'nın bu Atom serisinde konu föyleri var, aşamalı sorular var ve performans föyleri şeklinde serileri var. Atom konu föylerine ve diğer serilerine baktığımız zaman bunlar 5. 6. 7. ve 8. sınıf seviyesinde karşımıza çıkıyor ve 4 temel derste Türkçe, matematik, fen ve sosyal bilgilerde karşımıza çıkıyor. <clears throat> Kitapları kitkırt.com'dan uygun fiyata temin edebilirsiniz. Stoklarımızda mevcuttur. Zaten bu yayınlar çıktığı andan itibaren bütün satış kanallarımızda ciddi bir satış grafiği elde etmiş durumda. <clears throat> Peki <clears throat> bu atom konu föyleri bu satış grafiğini nasıl elde ediyor? Şimdi ben iç sayfalarında biraz şöyle değinmek istiyorum. <clears throat> Şöyle bir 5. sınıf konu föylerine akıl tahta uygulamasına bir açmak istiyorum. Şimdi şuradan tek sayfaya bir geçiş yapalım. Evet, en başa gelelim. Tamam. Şimdi 5. sınıfı açtık ve 5. sınıfın Türkçe atom konu föyü. Birincisi, bu kitabın kurgulanmasında Gestaltçı model esas alınmış. Gestaltçı model nedir? Özet olarak geçecek olursak, bir konuyu en küçük parçalarına ayırıyorsunuz ve en küçük parçalarından böyle öğrete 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 öğrencinin bütüne hakim olmasını, bütüne varmasını sağlıyorsunuz. Hakeza adı da buradan geliyor zaten. Atom, yani konuları derslere almışlar ve konuları ne yapmışlar? Atomlarına ayırmışlar. Kitabın içini şöyle açtığımız zaman ilk önce ilk föyümüz şöyle bir karşımıza çıkıyor. Burada planlama ve cevap anahtarı föyü olarak karşımıza çıkıyor. Yani birincisi neden artı zeka ders ders konu uygulama föylerini kullanmalıyız? Bununla ilgili güzel bir açıklama var. Ve Ondan sonra föylerin içerisinde, yani kitabın içerisindeki bütün <clears throat> etkinliklerin ve testlerin cevap anahtarları var. Yani sınıfınız için öğretmen olarak bunu aldıysanız veyahut da veli olarak çocuğunuzun şu anda evde kullanımı için bunu almışsanız föylerin en başındaki bu cevap anahtarını bir alırsınız, bir kenara koyarsınız. <clears throat> Ve dolayısıyla öğrenci bu cevaplara ulaşamaz. Ve ondan sonra birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders diye föylere ayrılmış. Beşinci sınıfta mesela birinci ders, yani birinci föy. Tabii bu içeride yapışık ama çok kolay bir şekilde böyle çektiğiniz zaman föy föy ayırabiliyorsunuz. Hani bu aynı zamanda şimdi tabii çocuklar uzaktan eğitim alıyorlar, okula gitmiyorlar ama giderken de mesela öğretmenimiz der ki Türkçeden veyahut da matematikten birinci ve ikinci föyü getirin. Ondan sonra üçüncü, dördüncü föyü getirin. Hakeza bu öğrencinin çantasındaki yükü de hafifletecektir diye düşünüyorum. Şimdi birinci föyde şöyle biraz yakınlaştırmak istiyorum ama evet. Şimdi birinci föyde şöyle bir baktığımız zaman karşımıza çıkan, dediğim gibi bir konular en küçük parçalarına ayrılmış. Mesela Türkçe'de 5. sınıf Türkçe'de ilk önce sözcükte anlam 1 diye. Sözcükte anlam mesela iki föy veyahut da iki ders halinde ele almış. Birinci föyde en temel kavramını vermiş. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam. Ve benim beğendiğim noktalardan birisi bir, sadece testler değil. Aynı zamanda burada işlenen kazanımlarla ilgili etkinliklere de ciddi bir şekilde yer verilmiş. Bir diğer konu, beğendiğim noktalardan birisi, konuyla bağlantılı resimlerin, görsellerin kullanılması. Yani bu öğrencilerin birçok duyusuna hitap etme açısından bizim için kıymetli. Yani burada mesela bir sözcüğün gerçek anlamıyla ilgili bir bilgilendirme yaparken çocuğun minicik bir ağzı var derken gerçek anlam ve gerçekten de böyle küçücük tatlı bir ağzı olan bir çocuk. Bundan sonra ağzım dolu konuşamıyorum dediğimiz zaman buradaki ağız kelimesi gerçek anlamda kullanılmış ve baktığınız zaman gerçekten bu hamburgeri böyle yemeye çalışan bir genç diyelim veyahut da bir çocuk ve kuş kanatlarını açarak süzül dediğimiz zaman burada da gerçekten kanat kuşlara ait bir organ ve dolayısıyla gerçek anlamda kullanılmış. Tabi burada <clears throat> bizim asıl vurgulamak istediğimiz görsellerin güzel bir şekilde, verimli bir şekilde kullanılmış olması. Zaten şimdi konuyu veriyor.
Konuyu veriyor. Şimdi burada da mesela mecaz anlam demiştik. Gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam. Bunu da şöyle hafiften yakınlaştırmak istiyorum. Aslında şöyle ekranı ben, evet, şimdi daha iyi oldu. Mesela mecaz anlama baktığımız zaman mecaz anlamı tanımını vermiş. Bununla ilgili örnekler vermiş. Ve ondan sonra yine örneklerini vermiş ama bu örnekleri de aynı zamanda görsellerle ifade etmiş. İşte bizim için önemli olan kısımlardan birisi bu. Yani çocuğun görsel öğrenmesine de, görsel hafızasına da hitap etmesi. Baktığımızda şimdi temel kavramlar bittikten sonra etkinliklere geçmiş ve bu etkinliklerde de burada sadece test değil, mecaz anlamlı olacak şekilde kullanınız. Yani öğrencinin cümle kurmasını istiyor. Yani burada gerçek anlamda kullanılmış kelimeler var ve sağ tarafta mecaz anlamı olan yerlere de nedir? Mecaz anlamlı uygulamalar, cümleler kurmasını istiyor. Bu anlamda öğrenciyi hem öğreten, aynı zamanda öğrencinin öğrendiği bilgiyi uygulamasını da sağlatan bir yapıya sahip. Ve bu etkinliklerden sonra da zaten terim anlam diğer kazanımda. Terim anlamı da bitirdikten sonra zaten örnek sorular karşımıza çıkıyor. Burada da gördüğümüz gibi. Ve ondan sonra da bununla birinci dersle ilgili bir testimiz karşımıza çıkıyor. Ve ondan sonra ikinci ders karşımıza çıkıyor. Burada da neler öğrenecekmiş öğrenci? Şöyle, her konu föyünün başlangıcında üstte öğrencinin bu derste neleri öğreneceği kazanım listesi burada veriliyor. Yani sözcükler arası anlamlı ilişki, eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sesteş sözcükler ve ondan sonra da test şeklinde. Bunu bütün föylerde bulabiliyorsunuz ve bütün derslerde bulabiliyorsunuz. Aynı kurguyla, aynı yapıyla oluşturulmuş konu föyleri. Dediğim gibi bu yıl okullar uzaktan bile olsa açıldığından beri en çok tercih edilen yayınlardan birisi. Bu yayınları hızlı bir şekilde kitkırt.com'dan temin edebilirsiniz. Şu an sipariş verirseniz ertesi gün zaten hemen kargoya verilir. Bir iki gün içerisinde de size teslim olur. Öğretmen olarak da beğendiğim noktalardan birisi, bir, konuları en küçük parçalarına ayırmış atomlarına ayırmış daha doğrusu. Ve konunun tanımını veriyor, görsellerle bunu destekliyor. Ondan sonra konuyla ilgili uygulamalı etkinlikler yaptırıyor. Burada öğrenciyi de aktif bir şekilde cümle kurmasını falan da sağlıyor. Diğer matematik sorularında veyahut da fen kaynaklarında da aynı şekilde, aynı kurgu, aynı mantık var. Ve ondan sonra da o kazanımlarla ilgili bir testi çözdürüyor ve sonuca varıyor. Tabii Atom konu föylerini aldıktan sonra aşamalı sorularına da ihtiyacınız olur. Aynı zamanda da performans föyleri de mevcut. Bir an önce eğer temin etmediyseniz bir an önce Artı Zeka'nın atom konu föylerine ve aşamalı sorularını temin etmenizi ısrarla tavsiye ederiz. Bir sonraki kaynak kitap tanıtımımızda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.